Burada karşı devrimin son aşaması olan sözde Ergenekon örgütüne mensup olmaktan yargılanan ve müebbete kadar cezalara çarptırılan yurtsever devrimci aydınlarımız ve Türk askerlerimiz için toplanmış bulunmaktayız. A K P hükümeti ileri faşizmi ve diktası bu hükümlerde bir kez daha belli etmiştir. Yurtseverlerimiz, aydınlarımız tüm dünyada eşi benzeri bulunmayan bir suçlama ile tutuklu bulunmaktadır. Biz yurtsever devrimci Türk milleti olarak bu hükümleri tanımıyor ve sözde Türk milleti adına karar verdiğini söyleyen özel yetkili mahkemelerin aldığı kararı Türk milleti adına reddediyoruz. Reddediyoruz. Şu an İstanbul Kadıköy'de Türk milletinin hükmünü açıklayan, açık, açıklıyor olan yoldaşlarımıza da devrimci selamlarımızı buradan iletiyoruz. Biz Türkiye Gençlik Birliği olarak bu tertiplerini, antidemokratik hükümlerini ve yurtsever aydınlarımıza, komutanlarımıza bu hükmü verenlerin karşısına ya istiklal ya ölüm kararlılığıyla dimdik duracağımızı ilan ediyoruz. Bu kararlılığımızı her zaman olduğu gibi Silivri'de A K P hükümetinin Fethullahçı çetesine karşı bugün de yılmadan direnen yoldaşlarımız gibi sürdüreceğiz. Biz sadece Silivri'de değil, Türkiye'nin her yerinde, her yer Silivri, her yer taarruz kararımızla mücadele edeceğiz ve hep birazdan haykırıyoruz. Yeminler edildi, yıkılacak Silivri.
Yeminler edildi, yıkılacak Silivri. Yeminler edildi, yıkılacak Silivri.
Atatürk gençliği
görev başında. Atatürk gençliği görev başında. Atatürk gençliği görev başında.
Bizi dinlediğiniz için hepinize yürekten sevgiler. Teşekkür ederiz.